Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyal Lig Defteri 11. hafta kadro kurulumu videosuyla sizlerin karşısındayız. İsterseniz ilk önce geçen hafta kurmuş olduğumuz kadro kaç puan almış ona bakarak videomuza başlayalım. Geçen hafta kurmuş olduğumuz kadro haftayı 73 puan alarak tamamlamış. Kadromuzda Bakasetas'ın 0 puan alması ve Yusuf Erdoğan'ın yedek başlaması bizi hayal kırıklığına uğratırken yine forvetlerimizin golle buluşamadığı bir hafta olmuş. Videomuzda Gervinho'yu önermiştik. Biz onun yerine Djaniny'yi aldık. Cornelius'un sakatlığında takıma ileri uçta katkı verir diye ama olmadı. Gervinho gol attı. Oradan bir yaklaşık 10 puanımız gitti. Yani 86-87'yi zorlayabilirdik. Yusuf Erdoğan zaten onda Cihat Arslan yedek başlattı. Bu hafta da kovuldu yani. Bakın sayın teknik direktörler, bizimle inatlaşmayın. Bülent Uygun'u gönderdik. Kayseri'nin hocası kimdi? Bayram Bektaş, onu gönderdik. Şimdi de Cihat Arslan. Ha, ben uyarayım bak. Adam akıllı kadroları çıkartın. Sürprizde yer vermeyin. Sonra ağımızı alıyorsunuz. Neyse hemen kadro kurulumuna geçelim. Bakalım fikstürdeki ilk maçımız Trabzon Çaykur Rize. Trabzonspor geçen hafta Göztepe'yi deplasmanda 1-0 mağlup etti. Çaykur Rizespor ise ligdeki ilk galibiyetini Kasımpaşa karşısında 2-1'lik bir skorla aldı. Bu karşılaşmadan size önereceğim isimler. Bakalım hemen. Bu karşılaşmayı ben Trabzonspor'un rahat ve farklı bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Yine zaten haftanın ilk karşılaşması olduğu için kadroları göreceksiniz. Ona göre hani Bakasetas oynar mı oynamaz mı tercihlerinizi yapabilirsiniz. Gervinho, Cornelius, Bakasetas, Trabzonspor'un ben bu karşılaşmada kalesini gole kapatmakta zorlanacağını düşünüyorum. Yannick Bolasie tercihi yapılabilir. Oynarsa yine Fernando Boldrin. Çünkü Trabzonspor'un defansında eksikler var. Bir sonraki karşılaşmamız Kasımpaşa Malatya. Kasımpaşa demin söyledik 2-1 mağlup oldu. Hoca değişikliğine gitti. Malatyaspor ise Şumudica ile yükselen formu var. Geçen hafta Altay'ı 2-1 mağlup etti. Bu karşılaşmadan size hemen önereceğim isimlere geçelim. Ben bu karşılaşmayı Malatyaspor'un rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Cihat Arslan yeni kovuldu. Yerine gelen de Hakan Kutlu. Yani o da Cihat Arslan kadar ne kadar iyi bir teknik direktör olduğu tartışılır. Kasımpaşa herhalde bu sene bir alt lige düşmek istiyor. Bu yaptığı teknik direktör tercihleriyle ortada. Her neyse bizi ilgilendirmez, ne yaparlarsa yapsınlar. Zaten İstanbul takımı 6 tane İstanbul takımı. Alttan da Ümraniye'nin Eyüp gelse oho biri gitsin yani, değil mi? Neyse bu karşılaşmadan önereceğim isimler Adem Büyük, Benjamin Tete, Defanstan Mustafa Eski Hallaç pardon, E harfiyle ve Münir orta sahadan. Malatyaspor'un ben bu karşılaşmayı rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Bir sonraki karşılaşmamız Altay Sivas. Altay Malatya'ya 2-1 mağlup olmuştu. Demin söyledik. Sivasspor ise sahasında Adana Demir ile 1-1 berabere kaldı. Altay'da bu karşılaşma öncesi eksikler çok. O yüzden ben Sivasspor'un galibiyete yakın taraf olduğunu düşünüyorum. Faysal Fajr'in bir sakatlığı vardı. Ondan pek emin değilim. Ama Kayode, Max Gradel ve Dimitri Gotas tercihleri yapılabilir Sivasspor'dan. Sonraki karşılaşmamız Hatay Beşiktaş. Beşiktaş haftanın en önemli mücadelesinde Galatasaray'ı 2-1 mağlup etti. Hatay ise deplasmanda Karagümrük'le 1-1 berabere kaldı. Bu karşılaşma öncesinde Beşiktaş'ta eksikler var. Ben buraya Pjanic falan yazmıştım. Pjanic sakatmış. O yüzden Pjanic tercih etmeyin. Son anda bir sakatlığı nüksetmiş. Yani Josef de yok. O yüzden ben Hatay'ın bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum. Geçen sene Hatayspor'u Beşiktaş çok farklı bir şekilde mağlup etmişti. Bu sefer tam tersi bir skoru Hatay alabilir belki Beşiktaş'a. Çünkü Josef de Souza ile Atiba'nın olmayışı Hatay'ın özellikle hücum yönünde çok tehlikeli bir ekip Hatayspor. Mehmet Diouf ve Sabba Lobjan ise tercihleri Hatay'dan yapılabilir. Ama Batshuayi de Beşiktaş'tan alınabilir. Tekrar söylüyorum, Pjanic sakat. Ben buraya koymuştum. O şeyden haberim yoktu. O yüzden onu almayın. Sonraki karşılaşmamız Konya Fenerbahçe. Konyaspor geçen hafta sahasında Kayserispor'u 2-0 mağlup etti. Fenerbahçe ise sahasında Alanyaspor'a 2-1 mağlup oldu. Bu karşılaşma öncesinde Konyaspor'un yükselen form grafiği devam ediyor. Fenerbahçe'de ise bir sorun var. Defansta özellikle defansta kimin eksikliğini geçen maçta çok hissettiler. Bu karşılaşmada kim geri dönecek yerine? Ben bu karşılaşmanın karşılıklı gollü geçeceğini düşünüyorum. O yüzden defans oyuncusu önermiyorum ben bu maçtan. Çünkü Fenerbahçe'nin kazanmaya ihtiyacı var. O yüzden Valencia, Diego Rossi, Konyaspor'dan ise Serdar Gürler'le Emre Çekici tercihleri yapılabilir. Sonraki mücadelemiz Kayseri Karagümrük. Demin söyledik, Kayseri Konyaspor 2-0 mağlup oldu. Karagümrük ise Hatay'la 1-1 berabere kaldı. Hemen bu mücadeleden önereceğimiz isimlere geçelim. Bence bu karşılaşmayı Karagümrük kazanır. Pesic, Bertolacci ve Fabio Borini isimlerini Karagümrük'ten gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Bir sonraki karşılaşmamız Alanya Göztepe. Alanyaspor geçen hafta deplasmanda Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup etti. Göztepe ise kendi sahasında Trabzon'a 1-0 mağlup oldu. Bu karşılaşmadan hemen önereceğimiz isimler. Bu karşılaşmada Göztepe'de Halil'in eksikliği devam ediyor. O yüzden gol bulmakta zorlanabilir Göztepe Alanya karşısında. Serkan Kırıntılı, yine duran toplardan Fatih Aksoy'un kornerlerde özellikle çok etkili. Efecan Karaca ve Famara tercihleri Alanya adına yapılabilir. Sonraki karşılaşmamız Galatasaray Gaziantep. Gaziantep geçen hafta sahasında Giresunspor'la 1-1 berabere kaldı. Galatasaray ise deplasmanda Beşiktaş'a 2-1 mağlup oldu. Bu karşılaşmada Mustafa Muhammed penaltı kaçırdı. Galatasaray'ı 1 puandan etti. Hemen bu karşılaşmadan önereceğimiz isimlere gelelim. Bence bu karşılaşmayı Galatasaray kazanır. Orta sahadan Morutan Kerem, defanstan Nelson ismi, forvette kimin oynayacağı belli değil Galatasaray'da. Kimi alsak hep bir ya 45 dakika oynayıp çıkıyor ya sonradan giriyor. O yüzden yani bence Mustafa Muhammed de başlar. Galatasaray bu maçta gol bulur ama forvette kimin oynayacağından yani Fatih Terim bir Diagne ile başlıyor, bir Mustafa ile başlıyor dediğim gibi. Orta sahaya defans tercihlerini bu yönde yapıp forveti artık kalbinizin sesini mi dinleyeceksiniz, ne yapacaksınız? Ona göre tercih yapın. Sonraki karşılaşmamız Giresun Antalya. Demin söyledik, Giresunspor Antep'le 1-1 berabere kaldı. Antalyaspor ise Başakşehir'e 2-1 mağlup oldu. Bu karşılaşmadan size önereceğim isimler. Bence bu karşılaşmada Antalyaspor kalesini gole kapatabilir. Çünkü Giresunspor'da orta sahada Serginho'nun yokluğu. Geçen hafta videomuzda bahsetmiştik, Serginho gol bulacak bakalım ne zaman diye. Hemen söylediğimiz hafta attı golünü. Teşekkür ediyoruz. O yüzden onun eksikliğinde bence Giresunspor gol bulmakta zorlanır. Veysel Bünyamin, Ruth Boffin tercihleri Antalya'dan ve gole Antalyaspor'da en yakın aday Freddy Ribeiro. Bu oyuncuları tercih edebilirsiniz. Ve gelelim haftanın son karşılaşması Başakşehir Adana Demir. Adana Demir geçen hafta deplasmanda Sivasspor'la 1-1 berabere kaldı. Başakşehir ise Emre Belözoğlu göreve geldikten sonra üst üste ikinci galibiyetini Antalyaspor karşısında aldı. Bu karşılaşmada yine Başakşehir bence favori. Adana Demir'de Akintola geri döndü. Kırmızı kartla yine alıştı herhalde. O da tribünden izlemeye maçları, yerini, koltuğunu sıcak tutmak için güzel bir yöntem yani. Akintola'ya yakışmadı. Her neyse, gelelim bu karşılaşmadan Önereceğimiz isimlere. Bence bu karşılaşma karşılıklı gollü geçebilir. O yüzden edinmişken Okaka, Yunus Akgün ve Mario Balotelli tercihlerini yapabilirsiniz. Okaka deplasmanda suskun ama kendi sahasında taraftarın önünde bir 20-25 kişi desteklediği zaman gollerini bulabiliyor. O yüzden bu karşılaşmada da golünü atar Okaka. Ve gelelim kaptan adaylarımıza. Kaptan adaylarımız Benjamin Tete, Cornelius, Famara, Pesic forvet hattından, orta sahadan dediğim gibi zaten haftanın ilk karşılaşması Trabzon Rize. Orada Bakasetas oynuyor mu oynamıyor mu onu da kontrol edebilirsiniz. Ve Bertolacci. Bertolacci sever böyle maçları. Kayserispor'un kupada da maçı vardı, zar zor uzatmalarda kazanmışlar onu da. Bence Karagümrük bu mücadeleden net bir galibiyetle ayrılır. Skorda da Bertolacci'nin de ben katkı vereceğini düşünüyorum. Ve Twitter adresimizi de paylaşalım. Kadromuzu buradan paylaşıyoruz maçlardan yaklaşık bir yarım saat önce. Link açıklamada var. Haftaya görüşmek üzere. Biraz izleyin ya kardeşim şu videoları. Bak çekiyoruz 130 kişi, ayıp. Biraz izleyin, destek bekliyoruz. Hadi görüşürüz.